Evet, evimiz bu. Tarihi ev. Tarihi taş ev. Ee, üç katlı. Böyle bahçesi var. Bahçesinde elma var. Erik var. Üzüm var. Burada kocaman bir ceviz ağacı var böyle. Asırlık ceviz. Yolu var, suyu var, elektriği var. Şehrin içinde. Hadim burası. Hava o kadar temiz, o kadar güzel ki. Harika. Evet, ahşap ev. İçeriye giriyoruz. İçeriye girdiğimizde buradan bir merdiven var.
Yukarı
Yukarı çıkıyor. Burada da bir kiler gibi bir yerimiz var aşağıdan eski yapı. Şöyle bunlara ne diyor? Kerpiç duvar mı bunlar?
taş duvar.
Taş duvar değil mi?
Taş duvar.
Ama üstü şeyle mi? Ke, e, top.
Üstte taş. Hep taş duvar.
Şunlar ne sıva değil mi bunlar? Ha, toprak sıva değil mi bunlar?
Sıva sıva. Toprak sıva onlar. Heh.
Evet.
Üsttekiler beton sıva da burada toprak sıva.
Hı hı. Evet, bu ağaçlar galiba şey ağacı.
Eski ağaçlar.
Eski ağaçlar.
Evet. Şurası da
Şurada da var bir oda. Burası da depo, kiler.
evet, depo kiler.
Vay baba be. Kaç yıllık bu bina?
elli ikide yapılmış bu.
bin dokuz yüz elli iki yılında yapmış.
elli bir veya elli iki.
Maşallah.
Bak babamın atının koşumları burada duruyor bak.
Vay. Babanın he.
Evet.
Buz gibi de içerisi.
Burası e, koyduğun şey bahara kadar yaşar. Elma falan koy, bahara kadar yaşar, hiçbir şey olmaz. Aynı şeyden olduğu için çürümez, çürümez.
Hiç çürümez he. Evet. Şuralar ne mesela? Buralardan böyle.
Şu, şurası da kiler. Ee, ocak var.
Hmm.
Orada annem ek, ekmek falan yapardı.
Ha, eski ocak. Ekmek falan yapmak için, evet.
Ekmek. Kurban kesildiği zaman etleri falan burada pişirilir.
Hmm.
Kavurmalar falan yapılır.
Bunun altı ne? Burası?
O, oranın altı, buranın altı samanlık.
Samanlık. Ha.
Ağaçlar da sapasağlam duruyor amca ha. Oo. Şuna bak ya. Çünkü nem yok.
Nem yok. Nem, nem sıfır.
Evet. Bu, burası ocaklık. Burada ateş yakılıyor.
Ocak.
Burada ekmek pişiyor, yemek pişer, çay pişerdi eskiden.
Şey, yemek her şey yapılır.
Evet. Benim dedemin evi de böyleydi.
Şurası da şimdi o samanlık dediğimiz yere buradan giriliyor.
Hı hı.
Bu şey aç, açılıyor bu ama aşağısı şimdi şeydir, tozlu topraklıdır.
He, aç altın gibi. Hı hı. Tamam. Anladım.
Ondan sonra burası da
Böyle odunluk he?
odunluk olarak kullanıyoruz. Eskiden ahır, ışıklarını yakın.
Hmm. Anladım. Burada hayvanlar falan mı kalırdı?
Hayvanlar tabii, hayvanlar. Evet. Şurada mesela atın e, bakması diyoruz. Atın saman yediği, ot yediği yer.
Evet. Ot yediği yer.
Ot yediği yer.
Evet.
Buraya bağlardı böyle.
Şuradan da çıkar öyle mi? Şu demir kapı.
Bur, bur, buradan da çıkar.
Oradan da çıkardı.
Buradan da çıkar.
Maşallah.
Bak orada giriş çıkış var yani. Bağımsız. Bak burada hala pulluğu var.
Hı.
Saman pulluğu.
Evet. Ben bir de resim alayım dur. Kata çıkıyoruz şimdi. O ikinci kat bayağı ev ya. Güzel ev.
Burası ev. İkamet edilen yer burası.
Evet. Evet, burada yaşanıyor.
Yaşanıyor. Annem vefat etti. İşte. Kimse kalmadı.
Evet, burada bir odamız var.
Burada bir odamız var.
Burası da yatak odasıydı değil mi? Çünkü burada yüklük falan olduğuna göre yataklar mataklar.
Burada yüklük yüklük işte burası. Buradan da çatıya çıkılıyor.
Ha, buradan da çatıya mı çıkılıyor?
Çatıya çıkılıyor.
Ha, buranın çatısı da var, evet.
Bir bu oda toprak e, sıva. Burada rahmetli e, babaannem
Hmm.
yatıp kalkıyordu. Onun odasıydı.
Vay.
O varken o, bu işlemi yapamadım.
Evet, şu şu sandık da herhalde
Ha, bu sandık tabii ki
babaannenden mi kalma?
anamdan kalma. Babaannem değil artık. Onların şey, anamdan kalma.
He.
Sandık eski.
Evet. Burası yine bir oturma odası.
Burası e, oturma odası, yatma odası, hepsi şey.
Evet. Evet.
Nerede yaşayabiliriz.
Böyle manzara, dağ manzarası.
Manzarası güzel.
Güzel.
Bu taraftan da öbür taraf görünüyor böyle.
Buraya soba da kuruyordunuz öyle mi?
Tabii sobalı.
Sobalı.
Burası sobalı.
Burası yüklük.
Burası yüklük. Her şey var işte.
Evet.
Bak her şey üzerinde aynen duruyor. Gelen kalabiliyor.
Oy maş maşallah. Her şey.
Gelen, gelen kalabiliyor. Yatağı, yorganı, her şey var.
Oo, çok iyi.
Televizyonu da var. Her şey var.
Yani satın almak isteyen kişi gelip burada kalıp ona göre de alabilir diyorsun.
Ona göre de alabilir.
Oo, çok iyi.
<laughs> Böyle de bırakabiliriz yani.
<laughs> Yani.
Bir yerde burada var. Burası da
Burada kanepeler vardı. Ben bahçe evime götürdüm kendim.
hı hı.
Ee, orada kullanıyorum. Burada kullanan olmadığı için.
Buradan da balkona çıkıyor öyle mi?
Evet.
Evet. Dursun, açık dursun amca. Şimdi fotoğraf da çekeceğim ya, o yüzden. Bir oda da burada var.
Biraz da burada var.
Oo, burada soba kurulu.
Soba, buranın sobası kurulu.
Evet. Yaz ayındayız ama burada millet oturuyor. Hı.
Tabii gelen olursa oturacak. Bunu da işte içeri güneş girdiği zaman havası olmasın diye serilmiş bu.
Evet. Çok güzel. Şimdi misafir geldiğinde ev sahibi orada oturur, misafirler burada oturur. Öyle mi?
İstediği yerde oturabilir.
Öyle mi?
<laughs> Öyle, öyle bir şart şurt yok. İşte herkes beğendiği yere oturabilir.
Anladım.
Burası ayrı bir şey, e, tuvalet.
He, anladım. Evet, burada bir tuvalet var.
Şimdi
Banyosu nerede buranın? Ha, banyosu da burada. Ha. Burası da başka bir oda. Ha, burada burada modern mutfak var ya.
burası mutfak. Burada mutfak.
Hmm. Şurası da banyo mu?
Burası da banyo.
Hı hı.
Alafranga tuvaleti, banyosu.
Ha, bir tuvalet ve bir tane duşakabin. Yani duşakabin değil de yani şey.
Değil de işte. Şey, duş yeri, banyo yeri.
E, tuvalet, duş yeri, evet.
Sobası da var arkasında mesela orada. Şey.
Ha, şurada.
Kışın soba yanar.
Kışın burada soba yanıyor. He?
Tabii. Kışın soğuk olur tabii ki. Onun için soba yak, yakmasan <laughs> biraz titrersin yani.
Tabii. <laughs> Banyo yapmakta zorlanırsın diyorsun, evet.
<laughs> Banyo yapmakta zorlanırsın.
Burada bahçemiz şuradan başlıyor.
Duvar da çevrili işte.
Duvardan gidiyor.
Evet.
Şu karşıya kadar varıyor şöyle.
Karşıda var.
Şu ceviz ağacı bizim mi?
Evet. Bizim, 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 bizim. Duvar.
Ceviz ağacı bizim.
Tabii duvar. Hepsi bizim.
Evet, buradan şu duvarların arasından.
Ya, duvarın içi bizim. Duvarın içi bizim.
Yol yalnız şuradan geliyor. Komşunun tarlasının içinden mi gidiyor yol?
Yok yok, komşuyla alakası yok onun.
Yok değil mi? Normal yol orası.
Normal, normal yol.
Evin yolu, anladım.
Evin yolu.
Hemen üst tarafı da şey.
Evin yolu.
Çok güzel. Oo, burada ne var? Ceviz ağacı var. Ondan sonra erik ağacı var. Üzüm var.
Evet.
Ondan sonra elma elma ağacı var.
E, orada da erik var, elma var.
Evet. Bu üzümlere bakılsa üzümler.
Bakıyorsa olur tabii ki.
Bak orada, evet, sulanma şey ama şu üzümler de tutmuş, bak şunlar da falan var yani başında.
Sulanmadığı için var da işte sulanmadı yani. Pek de şey değil yani.
Evet. Evet, çok güzel.